Her şey hazır mı? Tamam, geliyoruz.
Sen dünyanın kaç bucak olduğunu nereden bileceksin ha? Benim yaşıma gel anlarsın. Ben musibeti gözünden tanırım. O kadın musibet. Biz ona inanırsak eğer, başımızı çok taşlara vururuz. Şurama doğuyor, şurama.
Ha. Dün gece gördüm ben senin orana doğanları.
Ceren, Şeniz Hanım seni çağırıyor. Sana ne oluyor ayol? Kızı çağırıyor.
Ne var yani? Ne olur ki ben de gelsem.
Seni değil babaanne, beni çağırıyor, anlamıyor musun?
El insaf yani Neriman. İşten kaytarmak için ne yapacağını şaşırdın.
Öf.
Nereye? Gece hayatına mola vermiştin hani. Yarın sabah Ankara'ya birlikte gidecektik. Biraz da baba oğul eğleniriz demiştik. Eyvallahlaştık. Ne oldu şimdi?
Eyvallahlaştık baba. Da kulübe falan gitmiyorum ya. Bir arkadaşa gideceğim. Alkol yok. Öyle muhabbet var sadece birazcık. Kısa bir şey yani, kısa sürecek.
Hı. İyi bakalım. Fazla geç kalma. Hadi. Derviş kapıda mısın?
Anlaşıldı Agah Bey, hemen.
Ne demek kliniğe gidiyoruz ya? Ben her akşam seninle böyle doktora mı geleceğim? Allah Allah! Anlamadım ben bu işi. Hem niye benim numunem geçersiz sayılıyormuş?
Doktorun elini ayağını titrettiniz polisle. O babaanne zebani gibi dikildi adamın tepesine, yetersiz sıvı almışlar. Sonuç çıkmıyor. Ne yapalım?
Senin doktorun diplomasını nereden almış acaba? Saçmalık. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Hem anneme ne diyeceğim, ne söyleyeceğim ya? Vallahi uğraşamam ha.
Sen bilirsin. Sırf gizlilik yüzünden bir servet ödedim ben o kliniğe. Senin yüzünden bir daha ödeyecektim. Ödemem. Param cebimde kalır. <laughs>
Test ne olacak? Sonuçları ne olacak?
Bilmem. Sabrım var beklerim diyorsun. İyi. Bekleyelim.
Of. Tamam, ben anneme bir şeyler uydurmaya çalışacağım. Babaannem de yardım eder.
Bak o çok bilmiş buna bir daha ayağıma dolarsan.
Tamam. Tamam. Babaannem yok. Anneme de bir şeyler söyleyeceğim, uyduracağım işte.
Nedim Bey'in ıhlamuru hadi götür de şifa olsun garibe.
Amin.
Efendim?
Konum atacağım sana birazdan.
Cenk?
Benim. Kaydet numaramı.
Dur bir dakika ya, ne konumu?
Konuşacağız bu gece.
Nasıl yani? Şimdi mi? İyi misin sen? Nasıl geleyim bu saatte?
Yaş kaçtı senin ya? 15 falan mı?
Önceden söyleseydin ayarlardım. Şimdi anneme ne diyeyim pat diye?
Ha gayret, yaş 17'ye çıktı. Şimdi 18 ol ve konuma gel.
Ben öyle paldır küldür çıkıp gelemem. Alo. Alo.
Nurten ablan ıhlamur kaynatmış. Soğutmadan içir hadi.
Anne benim çıkmam lazım.
Hayırdır bu saatte?
Nedim Bey'in çok önemli bir ilacı bitti. Nöbetçi eczaneye gidip almam lazım.
Kapının önündekilere söyle alıversinler. Orada Civan'la muhabbet ediyorlar, aylaklık yapıyorlar. Biri gitsin alsın. Hatta Civan alsın.
Yok. Bulamazlarsa muadilini falan alırlar. Olmaz öyle. En iyisi ben gideyim. Yalnız nöbetçi eczane biraz uzakta. Bir saat falan sürebilir. Hatta belki daha fazla. Ya merak etme.
Tamam tamam. Niye merak edeyim? Koca kızsın.
O zaman gittim ben.
Git bakalım sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.